Felemenkçe videomuza paylaş, başlayalım. Böyle buyurdu Zerdüşt. Bunun Almancası da var ve Almanca videolar yapacağız yarın bundan. İngilizce kompozisyon yazma kitabı önemli bir kitap. Oxford çok güzel. Buradan okumalar yaptım bugün. Onu kaçırmış olabilirsiniz. Başka zaman izlersiniz. Neyse, izlemediyseniz henüz. Tamam mı? Fransızca iki kitap dışında ne var burada? Almanca, ha, doğru. Sarı fare var. Sarı fare. Evet, sıfırdan başlayanlar için ne öğreniyorduk arkadaşlar? Şey logolu, yani arı logolu bir şey var. İsmi de Dutch is Easy, German Easy diye geçiyor. Onu üşenmeden yüklüyorsunuz. Orada grafikleri karşılaştırarak laser, işte swimming, müzik. Orada Hollandaca ile Almanca arasında bir karşılaştırma yapıyorsunuz. İşte İngilizce, İskandinav dilleri. Sonra belli bir düzeye gelince bu sayfadaki videolar size faydalı olacak zaten. Evet. Gazeteler önemli. Yani okuma yapmanız lazım biraz. İşte bu İtalyanca kitap setine benzer set almanız gerekebilir. Almanca kaynak çok aslında. Ha tamam, şeyden bahsedeyim. Booksmart. Booksmart'tan ben bayağı bir kitap okudum. Yani onu açınca zaten, daha doğrusu German Read diye bir program var. Onu açınca Booksmart açmanızı istiyor. Ya da başka bir program, işte Google Translate falan.
Yani
Küçük Prens'in sayfası çok iyi arkadaşlar.
yani
Yani bu Almanca, Felemenkçe, İngilizce ve şey için,
yapılan bir şey evdeki malzemeler
İskandinav dilleri için harika bir sayfa. La, La Eta Princo. Yeşil beyaz bir şey La Eta Princo.
şey
Yani oradan takip etmeniz lazım. The, The Welt'in yani seyahat bölümü çok iyi. Resor. Belçika gazetesi var. H L N diye bir şey. Het Laatste Nieuws'in kısaltması H L N nokta B E. Hollanda'da Der Kraft var.
Daha hoca
İşte Volkskrant var. Telegraph var. Sorry.
onlar bunu
Pardon yani.
boyama alanı
İşte bu gazeteleri takip edin arkadaşlar. Ee, öğrenemediğiniz kısımları sorarsınız. Ya bugün çok iyi değilim.
yani
Yoksa normalde Almanca, Hollandaca çok daha güzel videolar yaparız.
diğerinin
Ama toparlanacağım. Yani İzmir'e de gitsem yapacağım bu dillerden videolar. Problem yok. Almanca zaten bir sürü gramer kitabı aldık. Yeni kitaplarımız da var.
o yüzden hani
Yani şöyle küçük boyutta yeni bir kitap al, edindik.
karışık çok yani düşünmüyorum.
Orada da yine ya tüm düzensiz fiillerin çekimi ve örnekleri var arkadaşlar. O çok iyi bir kitap gerçekten.
Buna göre de bu
Hollandaca biraz kaynaklar kısıtlı ama onu da artırmaya çalışıyoruz. Konuşma kulüplerinden ve bilimsel yönlerden bahsedelim. İngilizce konuşma kulüpleri mevcut şu an WhatsApp'tan falan. Almanca ve Hollandaca da kuracağız çok yakında. İzmir, İstanbul, Ankara. Onun için benim bana telefon etmeniz değil de yani mesaj bırakın yeter WhatsApp'tan arkadaşlar. Ondan sonra kendi çevrenizde konuşma kulübü kurmaya çalışın. Bir de bu dillerin bilimsel yönünden bahsedeyim biraz. Nobel ödülleri veriliyor yüz yirmi yıldır. Özellikle Alman bilim adamı çok var. Ama yüzyılın başında Hollandaca yani makaleler de yayınlanmış. İşte sayfa İsveçlilere ait ama yani işte İngilizce de yayınlıyorlar. Yani bu İngilizce, Felemenkçe ve Almanca'nın bilimsel yönlerini de yani vurgulamak istedim. Şimdilik bu video bu kadar yeterli arkadaşlar. İyi günler. Have a nice day. Bye.